Benim hocamdan herkese merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Hande Hoca. 4. üniteye birlikte başlamıştık. Şimdi de telefonda konuşurken kullandığımız cümlelere bakacağız hep birlikte. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bir telefon görüşmesi yaparken arayan kişi olabiliriz. Bu durumda biz caller oluyoruz. Call normalde aramak, çağırmak demek biliyorsunuz. Bir fiilin sonuna er takısı geldiği zaman o işi yapan kişi oluruz biz. Burada caller arayan kişi oluyor. Aramayı yapan kişi oluyorum ben. Birini aradığım zaman önce bir ne yapmam lazım? Bir kendimi tanıtmam lazım. Aradım. Ben Hande demem lazım. Bunun için kullandığımız cümleler var. Introducing yourself. Kendini tanıtmak için neler söylersin? Hello, merhaba. This is Kerem. Ben Kerem demek burada. This normalde bu şu demek, tamam, ama İngilizce'de bu şekilde kullanıyoruz. Hi, Kerem speaking. Kerem konuşuyor. Ben Kerem demek burada yine. Ya da hi, this is Kerem calling. Arayan kişi Kerem. Bu üçü de aradığımız zaman kendimizi tanıtmak için kullandığımız cümleler. Sonra kendimizi tanıttık. Tamam. Birini telefona isteyeceğiz. Bir arkadaşımızla konuşmak istiyoruz. Telefona çağıracağız onu. Yani gelir misin, çağırabilir miyiz telefona diye soracağız. Nasıl söylüyoruz bunu? Mesela Tuna diye birini aradık. Is Tuna there? There orada demek. Tuna orada mı diye soruyorum burada. Ya da in normalde içeride demek, evet, ama içinde demek. Burada evde mi anlamında kullanıyoruz. Tuna evde mi diye sorabilirim. Ondan sonra Tuna ile konuşabilir miyim diyeceğim. Can I ya da may I, izin isterken kullandığım soru cümlelere. Tuna ile konuşabilir miyim lütfen? Can I speak to Tuna please? Ya da can I talk to Tuna please de diyebilirim. Biraz daha farklı bir kullanım var şimdi burada. Bu ünitenin kelimelerinden biri bu da. Put someone through. Birini birine telefonda bağlamak demek. Birini birine bağlamak telefonda. Şimdi burada me demiş çünkü beni Tuna'ya bağlayabilir misin diye soruyor. Ama mesela bir sekreter olsaydınız, birini birine siz bağlayacak olsaydınız karşı tarafa derdiniz ki I will put you through derdiniz burada. Burada da bağlayacağımız kişinin ismini söylüyoruz. Buna birazdan tekrar döneceğiz. Burada da diyoruz ki could you put me through to Tuna please? Beni Tuna'ya bağlar mısın lütfen diye de söyleyebiliriz. Önce bir şuna bakalım. Sonra ona döneceğiz tekrar. Bir telefon görüşmesinde aranan kişi de olabilirim. Receiver olabilirim yani. Receive almak demekti biliyorsunuz. Burada ER takısı gelmiş. Aramayı alan kişi, aranan kişi oluyorum. Arayan kişinin kim olduğunu soracağım mesela. Nasıl sorabilirim bunu? Who is calling? Kim arıyor diyebilirim. Who is this? Kimsiniz diye sorabilirim. Ya da biraz daha kibar olmak isteyebilirim. O zaman can I, may I ask who is calling? Kimin aradığını sorabilir miyim diye söyleyebilirim. Bu şekilde arayan kişinin kim olduğunu öğrenmek için bunları söylüyorum. Şimdi birini telefona çağıracağım.
Bekle diyeceğim, bekle, çağırıyorum onu diyeceğim. Bunun için neler kullanıyorum ona bakalım. Birinci cümlemiz, birinci kelime grubumuz hold on. Hold on bekle demek. Bekle lütfen. I will get him ya da I will get her. Onu çağıracağım. Bekle diyorum burada. Don't hang up the phone. Hang up telefonu kapatmak demek. Ama biz cümlenin başına don't geldiğinde ne olduğunu öğrenmiştik 3. ünitede. Mema. Don't hang up the phone. Telefonu kapatma. I will get him. Onu çağıracağım şimdi. Böyle söyleyebilirim. Burada bir başka kullanım. Hold the line. Line hat demek. Hatta bekle. I will connect you. Connect bağlamak demek. Bağlamakla ilgili bir kelime daha öğrenmiştik az önce. Neydi bir kelime grubu? Put through. Bunu da kullanabilirim burada. Hang on. Bekle demek. Hold on'un eş anlamlısı. Hang on a minute please. Bir dakika bekle lütfen. I'll check. Check, check etmek, kontrol etmek demek. Bir kontrol edeceğim. If he is ya da she is available. Bu ünitenin en önemli kelimelerinden bir tanesi müsait demek. Müsait miymiş bir check edeyim. Bir dakika bekle lütfen. Böyle de diyebilirim. Burada put through az önce söylemiştik. Bağlamak demekti, birini birine telefonda bağlamak. Bir önceki cümlede put me through demişti. Beni bağlayabilir misin Tuna'ya? Burada diyecek ki sizi bağlayacağım Mr. Smith'e. O yüzden bu arada you kullanmış. Burada da çok çok kibarım. Could you wait for a minute please? Bir dakika bekler misiniz lütfen? Ben onu çağırayım. Bu şekilde de aranan kişi olduğumuzda karşımızdakiyle konuşabiliriz. Şimdi aradık, aradığımız kişi evde yokmuş ya da müsait değilmiş. Bir mesaj bırakmak istiyoruz. Bunun için neler söyleyebiliriz? Ona bakacağız birlikte. Can you tell him, tell söylemek demek. Ona söyleyebilir misiniz benim aradığımı? That I called. Aradığımı söyler misiniz? Ya da can you tell Tuna? Tuna'ya söyler misiniz? Kerem aradı. That Kerem called. Böyle de diyebilirim. Biraz daha kibar olmak istersem could you derim. Could you tell him that Kerem called? Böyle de diyebilirim. Bu üçünün anlamı aradığımı ona söyler misiniz oluyor. Mesaj bırakmak isteyebilirim. O zaman şöyle derim. İzin istiyorum yine. Can I, may I, leave bırakmak demekti. Leave a message please. Bir mesaj bırakabilir miyim lütfen? Böyle diyebilirim. Ya da can you tell him? Ona söyler misiniz to call me back? Beni geri aramasını ona söyler misiniz? Bu şekilde de söyleyebilirim. Veya onu daha sonra arayacağım da diyebilirim. I will call him back later. Daha sonra ben onu ararım. Bu şekilde de bir mesaj bırakabiliriz karşımızdakine.
Devam ediyoruz. Şimdi başka ne cümleler kullanabiliriz telefonla konuşurken, onlara bakalım birlikte. Mesela aradığınız kişi müsait değil diyeceğiz. Müsait ne demekti? Available demekti. Müsait demekti bu. Sorry, pardon, kusura bakmayın, affedersiniz ama she is not available at the moment. Şu anda müsait değil, available değil. Burada bir has gone diye bir şey görüyorum. Daha önce hiç görmemiştik böyle bir şey. Bu perfect tense. Buna geleceğiz daha sonra. 7. ünitenin konusu bu. Dışarı çıktı, daha gelmedi, evde yok demek. He has gone out, dışarı çıktı. Şu anda müsait değil, evde değil. Ya da he is, she is busy de diyebilirim. Müsait değil, meşgul şu anda da diyebilirim. I'm sorry, üzgünüm. He is in a meeting now. Meeting, toplantı demek. Niyeyse bu kelime karıştırılıyor bazen yani, bilmiyorum neden ama meet normalde buluşmak, toplanmak filan demek. Meeting, ing takısı geldiğinde toplantı anlamına geliyor. Müsait değil, toplantıda böyle de denebilir. You have got the wrong number. Wrong zaten yanlış demekti biliyorsunuz. Wrong number yanlış numara. Sen yanlış numarayı aradın. Bu aradığınız numara bu değil demek için kullandığım şey you have got the wrong number. Böyle de diyebilirim. He isn't here now. O burada değil şimdi. Daha sonra geri arar mısınız? Call back later. Daha sonra tekrar arayın lütfen demiş oluyoruz. Şimdi biri bizi aradı. Bir şeyler söyledi bize ama biz anlamadık. Hızlı konuştu mesela diyelim ki. Diyeceğiz ki pardon, anlamadım. Bir daha söyler misiniz falan demek için hangi cümleleri kullanıyoruz ona bakalım birlikte. Önce bir kısaca bir sorry diyebiliriz. Pardon. Bunu günlük kullanımda da yapabiliriz. Karşımızda bizimle İngilizce konuşan birinin söylediğini anlamadığımızda da bunu söyleyebiliriz. Can you repeat please? Bunu biliyoruz artık. Repeat tekrar etmek demekti. Tekrar eder misiniz lütfen? Böyle söyleyebiliriz. Burada şimdi önemli bir kelime bad line. Kötü hat demek. Kötü hat ne demek? Aradık birini, telefonu tam çekmiyor. Cızır cızır geliyor sesi veya böyle ses gidip geliyor diyelim ki. O zaman şöyle derim. It's a bad line. Hat kötü. Can you say that again? Bir daha söyler misin? Hat kötü, seni anlamadım. Böyle diyebilirim. I can't hear you well. Hear duymak demek. Seni iyi duyamıyorum. It's a bad line. Hat kötü, seni iyi duyamıyorum. Böyle de diyebilirim. Çok kibarım bir sonraki cümlede. I beg your pardon. Sorry demek aslında. I beg your pardon. Çok pardon. Çok affedersiniz. Anlamadım demek burada da. Excuse me. Affedersiniz demek zaten biliyoruz bunu. Say that again please. Tekrar söyler misiniz lütfen? Sorry, pardon. What did you say? Ne dediniz? Anlamadım. Öyle de diyebiliriz. Would you like yapısını Birinci ünitede görmüştük. Demiştim ki would you like ister misin demek ve bundan sonra ne getirirsek onu ister misin demiş olurum karşıdakine demiştim. Burada ne demiş oluyorum yani? Would you like to leave a message? Bir mesaj bırakmak ister misiniz diye sormuş oluyoruz karşıdaki kişiye. I will take a memo for you. Senin için bir kısa not alacağım diyorum. Mesela biri bana bir mesaj bırakmak istiyor. Tam bir küçük not alayım diyoruz. Bu şekilde söyleyebilirim. Can I get your number? Numaranızı alabilir miyim? Get almak demek. Can I get your number? Numaranızı alabilir miyim? Sizi geri arasın. Bu şekilde de söyleyebilirim. Ya da karşımdaki kişiye mesajınızı alabilir miyim? Can I take a message şeklinde de söyleyebilirim. Telefonda konuşurken kullandığım cümleler bu şekilde. Öğrenmemiz gereken kelime gruplarını iyi tespit edelim. Onları güzelce ezberleyelim. LGS İngilizce'de bu üniteden soru bekliyoruz. Gelmesini bekliyoruz. Genelde bir telefon konuşması şeklinde oluyor normal olarak. Ve bu kelime gruplarını bildiğimiz zaman soru kaçırmayız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız çok seviniriz. Video ders anlatım kitaplarından satın almak isterseniz aşağıdaki linklere tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.